Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Uzun zamandır video atmamıştım. Bugün Çorum Belediyesi Başkanımız öncülüğünde Mimar Sinan Kadın Kültür Merkezi'nde depremzede kardeşlerimiz için kursiyerler ve gönüllü ev hanımları Ramazan için mantı büktük. Elimizden geleni dualar eşliğinde hazırladık. Rabbim ölenlere rahmet, geride kalanlara sabırlar versin inşallah. Rabbim bir daha yaşatmasın.
Biraz uzaktan çekeceğim. Biraz uzak.
Sen.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Küçük oklava ihtiyacınız varsa.
Hoş geldin, hoş geldin. Tamam abla Servi. Nasıl?
Getir şuraya da at.
Türkiye'min başı sağ olsun diyorum. Bugün birlik ve beraberlik günü. Elimizden ne gelirse yapmaya çalışıyoruz. Bu kısa videomu sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ne zaman geldin?
Hı hı. Vallahi ben de orucum. Sırf evde duramadım. Dedim birazcık yardım edeyim. Tamam canım, geç.